Fatih Aydın cinayetinde önce görgü tanığı öldürüldü, şimdi de sevgilisi Tuğba öldürüldü. Bir değil üç ölüye ulaşan Esra Erol verdiği bilgiyle takipçilerini şok etti. Fatih'in kız arkadaşı Tuğba'dan maalesef acı haber geldi. Tek tek Fatih'e dair bütün izler silinmeye başlandı. Genç adamın arkasında kanlı kişiler kimlerdi? Herkes bu sorunun cevabını arıyordu. Resmen seri katile dönüşen bu cinayetin halen çözülmemesi akıllara durgunluk verirken Fatih kimlerin eline bulaşmıştı? Genç adam öyle bir girdaba düşmüştü ki kendiyle birlikte onun çevresindekiler de perişan olmuştu. Ama Caner Toygar az kaldı cinayet çözülüyor diye paylaşım yaptı ve çok geçmeden sıcak gelişmeler Esra Erol'da programında gündeme bomba gibi oturdu. Temmuz ayından bu yana kaybı aranan Fatih Aydın'ın cansız bedeni terk edilmiş bir binada bulunmuştu. Olaya dair farklı gelişmeler yer alsa da her gün yeni bir isim bu kayıp ve cinayete dahil oluyordu. Daha dün Caner Toygar'ın çabasıyla kod ismi Yağmur denilen Erdoğan Yıldız'a ulaşmaya ramak kala onu tek tanıyan Olcay Dayı kaldığı otelde infaz edilmişti. Bugün ise henüz o olay daha aydınlatılmadan Fatih'in kız arkadaşı Tuğba Şeyma'dan acı haber geldi. Bildiğiniz gibi birçok bilgi Şeyma'da saklı kalsa da henüz konuşmayan Şeyma, Fatih'in canlı veya cansız bulunmasının ardından konuşması bekleniyordu. Şeyma şu an çok korktuğunu ama daha sonra gereken bilgileri aktaracağını iddia etmişti. Maalesef az önce Şeyma'dan da acı haber geldi. Gelen bilgilere göre arkadaşının Şeyma'dan ses seda çıkmayınca evine gitmesi üzerine Şeyma'nın cansız bedeniyle karşılaştı. Tabi henüz böyle bir bilginin doğruluk payı araştırılırken Esra Erol'un bu konuda açıklama yapması bekleniyor. Fatih Aydın cinayeti gitgide sarpa sarmaya ve işin içinden çıkılamaz bir hal almaya başladı. Peki sizler bu yaşananlar sonrası neler düşünüyorsunuz? Sizce Fatih Aydın ne biliyordu ve neden öldürülmüştü? Ayrıca zaten Olcay Dayı'nın ölmesi ve sevgilisinin de katledilmesi onun ölümünü daha da gizemli yaptı. Rabbim ailesine sabır versin diliyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.